Nerede tanıştınız? Ne zaman tanıştınız? Hakan Bey'den sonra mı tanıştınız?
İlk önce açıklamasını yapsın, onu sordunuz. O konuşsun, ben ondan sonra konuşacağım.
Ali Bey, nerede tanıştınız?
Bu e, Ebru Hanım,
Hı.
bunun arkadaşı vardı Emine diye.
Emine Önal.
Onu geçen sene sekizinci aydan mı altıncı aydan mı öyle bir tanıyorum.
Şöyle karşıya geçeyim orada. Orada.
Yani onda iki yüz sefer görmüşlüğüm var.
Altıncı. Hı.
Hı hı.
Herhalde bu eşinden ayrılmış.
Hı hı.
Ben yoldaydım. Hı. Telefon açtılar bana.
Evet.
Dediler abi eve gelir misin diye.
Hı hı.
Böyle böyle. Bizim yeğenle beraber. Zaten yeğen tanışıyordu Emine'yle.
Siz tır şoförüsünüz.
Evet, tır şoförüyüm.
Evet.
Geldim. Ee, dedi eşinden ayrılmış. Buna dedi bir iş bulalım. Ev bulalım falan filan dediler.
Emine kim? Kaç yıldır arkadaşsınız Emine ile?
Emine babamın köylüsünün kızı aslında.
Hı. İş mi buluyor sana gerçekten?
Hakan'la evlenene kadar benim Emine'yle pek bir münasebetim yoktu. Emine'nin o anki eşi Hakan'ın arkadaşıydı. Oradan tanıştım.
Sonra sen Hakan'dan ayrıldıktan sonra işte Emine'den yardım istedin.
Emine'yle bağlantılarımız kopmadı.
Hı.
E, o gün ben Karaman'a giderken zaten beni Emine Gil götürdü.
Annen nerede o sırada? Annen senin Hakan'dan ayrıldığını biliyor mu? Ayşe?
Anneme giderken kadın sığınma evine gidiyorum diye aradım sadece.
O sırada aslında Emine'nin yanına gitti.
Evet, Emine'yle beraber yolda giderken aradım ben annemi.
Size peki Ali, Ali Bey evli misiniz?
Evliyim.
Tamam.
Dört de çocuğum var.
Dört çocuğunuz var.
Evet.
Maşallah diyelim. Sonrasında peki Emine Hanım size ya şeyi Ebru'yu size mi getirdi?
Yok, bize getirmedi. Ben vardım bizim yeğenle beraber falan.
Hı.
Ee, Emine'yi zaten ya iki ya üç sefer gördüm. Ben öyle aşırı görmedim.
Hı hı. Kesin öyle.
Ondan sonra
Kesin öyledir diyorsunuz.
Yok konuşsun, ben, ben konuşmayacağım, bölmeyeceğim.
ya ondan sonra zaten Emine de il dışına taşınacağını söyledi.
Bilmeyeceğim.
Buna da bir bizim yeğen falan bir aradık, ev araştırdık, ev bulduk, ev bulduk.
İş buldunuz mu?
Ondan sonra eve yerleşti. Ya on beş gün ya bir ay. Ondan sonra yoktu ortada.
Öyle mi ki Ebru? Ne oldu aslında anlat.
on beş gün bir ay. Gerçekten on beş gün bir ay mı?
Anca işte. Tabii. Ondan sonra gitti.
Dinliyorum.
Ee, on ikinci ayda falan ya on ikinci ay ya birinci ayda tekrar geri geldi Karaman'a.
Anlatsın, dinliyorum, ben ondan sonra konuşacağım.
Tekrar yardım istedi. İş için. Gittik. Ee, bir yerden bir böyle şey gibi otel türü. Oradan yer ayarladık arkadaşlarla. Yerleşti. Orada kalmaya devam etti. Artı bir de özel firmaya da.
Dini nikah kıydınız mı?
Hayır. Öyle bir şey yapmadık. Kesinlikle.
Ebru ne yaşadınız?
Öyle bir şey yapmadım. Peki başka ne oldu? Sadece bu kadar mı?
Başka ne oldu? Orada da çalıştın. Aşağı yukarı bir buçuk ay ya iki ay durdun. Ondan sonra bir daha gittim. Ben seni beş altı aydır görmüyorum.
Anlat Ebru.
Çok güzelmiş. Gerçekten çok güzel bir sahneymiş.
İkinci aydan, ikinci aydan bu yana görmüyorum. İkinci ayın sonuna doğru on beş yirmi kadar görmüyorum yani.
Tamam, ben şimdi Ebru'yu dinlemek istiyorum.
Emine Ünal'ın evine gittim. Orada Emine ile beraber bir işe girdik. Emine çalışıyordu zaten.
Tamam.
Sıhhi tesisat mı? Yok, arıtma sistemi olarak bir firmada çalışıyordu.
Ha, ilk, ilk etapta öyle bir aratma sisteminde falan çalışıyordu.
Emine ile beraber çalıştık.
Onu duydum yani.
Covid çok yüksek olduğu için hiç kimseye tanıtım yapılamıyordu. Kimsenin evine girip, ya evlere girip tanıtım yapılmaya korkuluyordu. Karaman o durumlarda aşırı derece yoğundu Covid.
Her yer öyleydi bir ara, evet.
Ondan sonra biraz çalıştık, bir üç dört hafta falan Emine ile çalıştık orada. O ara tabii ki kızım bakıcıdaydı, Miraç bendeydi.
Hı hı.
Tam Miraç'ı Hak...
Hakan'dan, Hakan'dan olan kızın Miraç.
Hı hı. Tam Miraç'ı Hakan'a verdik. Vermek zorunda kalarak verdim. Verdim yani, verdim. Karaman'a geri döndük. O gün Emine telefonda arıyor birilerini. Biz gideceğiz, biz gideceğiz. Burada bize iş yok, biz gideceğiz. Sen ne yapacaksın? Bir iş arayacağım dedim. İş arayacağım. Ne anneme döneceğim, ne Hakan'a döneceğim. İş arayacağım dedim. Yok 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 yok, dur sen, dur sen, dur sen. Ondan sonra Ali Bey geldi.
Doğru beni aradı. Ha, doğru beni aradı. Ondan sonra doğru öyle oldu.
Telefonda sürekli birilerini arıyordu Emine.
Peki.
Ne zaman geleceksin, ne zaman geleceksin, gelmedin mi? Ali Bey geldi. Dedi dayı yardım et. Sahip çık. Dedi, bunu dedi, yardım et, sahip çık, biz gideceğiz. Dedim siz gidin, evde ben kal, bu evin kapatmayın tamamen. Ben kalayım, ben bunu Emine'yle söyledim. Siz gidin dedim, madem aşk şehir dışına gidecekmiş. Kapatmayın evi. Ben bir iş bulayım, çalışayım. Kirayı şeyi ben öderim. Her şey benim üstüme, kapatmak zorundayım. Biz gideceğiz. Anneme mi döneyim? Başkasına mı atsın? Hakan'a mı döneyim? İş yok. İş yok. İş namına bir şey yok. Nereye başvuruyorsun? Covid'den dolayı eleman alamıyoruz. Covid'den dolayı eleman alamıyoruz. Emine resmen evden attı. Gidecek yerim yoktu. Anneme döndüğüm takdirde iki üç gün içerisinde tekrar bir kocaya verilecektim.
Kimin yanına gitti?
Verilecektim.
Sonra Ali Bey'le
Hakan'dan zaten boşanmak şeyindeydim. Dönmek istemiyorum. Boşanacağım. Bitsin artık.
Ali Bey'le ne yaşadınız?
Ev açtı. Evet, ev açtı.
O mu açtı?
Evet.
Ev açtı ne demek?
Nasıl ben açtım ya?
Evin parasını kim ödedi? Elektriğinin, suyunun parasını kim verdi?
Kendin ödedin, ben ödemedim ki. Kazım mı nedir o eşim var dedin Akşehir'de, ondan bir milyar küsür tazminat alıyorum dedin.
O evin birikimi bir, iki ay, iki aylık kirasını kim ödedi?
Param pulum var dedin. Kendin dedin.
O evin iki aylık kirasını kim ödedi?
Sen ödedin, kendin ödedin, ben ödemedim ki.
Bir milyar parayla iki aylık kirayı nasıl ödüyor?
Nasıl iki aylık ya?
altı yüz milyon ev kirası.
Sen iki ay kalmadın ki.
altı yüz lira ev kirası.
altı yüz lira ev kirası ve ben bir milyarla iki aylık kira mı ödeyeceğim?
Ali mi ödedi? Ali Bey mi ödedi?
Evet. Evimin eşyaları, evimin masrafları... Ha pardon, Karaman'dan bağlansınlar diyeceğim de. Gelirken korkutmuştur, bağlanamazlar.
Niye korkutuyor? Ali Bey korkuttu mu kimseyi?
Ben niye korkutayım ya?
Peki o sırada
Herkese, ben herkese iyilik yaptım, zararı görüyorum.
Karaman'dan şu anda bu olayı bilen, bu olayı bilen
Yani iyilik yapmakla zarar görüyorum. Ben bunu biliyorum yani.
peki iyilik
iyilik yaptığın için zarar görüyorsun.
Evet.